Arkadaşlar günde 3 video çekiyorum çünkü hafta sonları oynayacağım. O yüzden bu videoyu da çekmek istedim. Hemen girelim. At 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 at. Arkadaşlar internetimde bir sıkıntı yok. Sadece bu oyunda çok farklı internetler gidiyor. Brawl Stars'ta internetin dibine kadar yaklaşıyorsun, zar zor gidiyor. Ya abi yürü git ya. Abi bu nasıl bir adalet? Adam hareket edebiliyor ve ben onun gibi yapamıyorum. Of abi ya, şu Sanya'dan bir sürü can alan var ya. Keşke 15 olsa ya. 2-3 yıl sonra Sanya sürmeye başlarım ya. Ayıptır sen yani. Ayıptır sen ya. Ya abi bu nasıl bir şey? Bir dakika lan. Spike alıp hepinizi yenmezsem ben de Efe değilim ben. Spike alıp birinci olursam. Nerede lan?
Nap time.
Sen de al.
Time.
Sen de. Oğlum buna hiç kıyafet gelmiyor mu lan?
Tired.
En son bir 2023 2022'de buna kostüm geldi. Oğlum sen diye bakmıyorlar. O zaman arkadaşlar sendiciler Sandy'yi sevenler videoyu like atsın. Sen diye kostüm bile gelmiyor arkadaşlar ya.
Just have to do stuff. Hey. Whatever. Sand Shroud. Yay!
Almıyor muyum lan Spike'la? Görüşürüz lan. Görüşürüz lan. Spike'la hepinizi kesmezsem. Şimdi Spike'la hepinizi keseceğim işte. Exo Alperen mi? Aman yalandır lan o, ben onu keserim lan öldüğünde. Exo Alperen ölmezse. Halam burada değil lan. Exo Alperen yakınımda ama.
Ya yeter ama ya. Exo Alperen'i görecektim ben ya. Dur, Exo Alperen ölecek mi bakayım bir. Aha, Exo Alperen geliyor. Exo Alperen. Ölsün, bu adamla aynı maça girmek istiyorum. Tamam, Exo Alperen öldü böyle arkadaşlar. Hemen giriyoruz. Bakalım Exo Alperen'le aynı maça denk geleceğiz mi? Aa, Hasan. Hasan Boka Basa. Hasan Tahsin. Bu videoyu izle. Bakın yürü git lan, yürü git lan. Seninle arkadaş olmam lan. Bic, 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 bic. Öldür lan Frank onu. Lan Frank öldürdüm. Ha, Spike'la Frank'i öldürdüm. Frank, Zort Frank, git lan bir. Arkadaş olarım deyip yalan söyleyen. Yürü git lan Zort. Zort dislike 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 dislike. Eci bici boy eci boy eci boka. Ya abi. Ha doğru lan. Leon da alabilirim. 30 kupa da aldım. Ahmet, ben senin kupanı bir geçeyim de bir zort yapayım seni. Bekle lan Ahmet. Bizim sınıfta bir tane Ahmet var arkadaşlar. Bana diyor ki kupan çok az, dalga geçiyor benimle. Invisible. Senin bu kadar 78'de 78 karakterin yok Ahmet. Ağlama. Ahmet ağlama. Ahmet ağlama. Yeah. Ya bu işte şey ya. Arkadaşlar cidden benim dediğim doğru. Arkadaşımın dediği doğruymuş. Arkadaşlar bir tane arkadaşım var. Leon çok can götürüyor dedi. Doğru söylüyorum. We can do this. Granny Flower.
Lan şansıma bak yo. Zort Ahmet, zort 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 Ahmet Ahmet Ahmet, ne oldu lan, ne oldu lan? Game on. Arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Kupa kastıktan sonra geleceğim. Bir dahakine.
It's go time.